Clash Royale oynayacağım ama bir challenge gibi bir şey yapacağım. Şu iki kartın birleşimi çok güçlü oluyor biliyorsunuz. Veya bilmiyorsunuz. O, işte o iki kartı döndürmeye çalışacağız iki nokta bir hızında. Kupam çok yüksek değil ama iyi oynadığımı düşünüyorum. Şimdi ilk ikiye ikiye gireceğim. Sonra e, bire bir, sonra tekrar ikiye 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 gireceğim. Sanırım doğru söylüyorum. Şimdi Lüccu yirmi altı Yulka. Orada kupaları görememek çok sıkıntı ve oraya çok güzel olurdu şey ama e, minyon sürüsü. Ama onu e, mini Pekka için saklayacağım. Vurma. Bir, birazcık vuracak artık, o onu salacağım. Arkadaşımın iksiri kalmamış. Neyse basmıyor, geç basıyor. İnşallah yerler. Yok, yemediler. Yani sanırsam yanındaki adam o kadar iyi bir oyuncu değil. Büyücüyü oyalayalım. Ya niye harcadın ki şimdi o mini Pekka'nı ya? Ya Valkyrie çok tehlikeli bir kart benim için şu an yani. Tamam, güzel. Vurdurtmadık. Yine barbarlar atacaklar bir. Aa. Hayır. Şu an aa arkadaş. Ha tamam, iyi bari. Okları atmayı e, yani biliyor en azından. Bir de bir taktik deneyeceğim. Ee, bir, bir taraftan pek mini Pekka'yı, bir taraftan e, minyon sürüsünü atacağım. Bakalım nasıl e, nasıl savunacaklar. Şeyi çıkardı. E, büyücüyü. Ama şimdi yapmayacağım. Eğer üç x'e kadar gidersek. Aa, çok güzel. Orada çok fazla şey yaptı. Eyvah. Orayı savunamayacağız gibi duruyor. Aa, soldan ne? Of. Nasıl ya? Çok güzel bir ok. O vurmasın.
Tamam. Ee, hemen yetişir mi? Yok, yetişmedi maalesef ki. Şimdi başka bir oyuna girelim. Bu teke tek de çok şansım olacağını düşünmüyorum ama yine ikiye ikide arkadaşım iyi gelirse e, o belki savunma yaparak e, benim de saldırı yapmamı sağlıyor. Aa, ben kraliçe oyununa girmişim. Ne? Hemen özelliğe basalım ama o zaman bunu da oynamış olalım. Çok güzel atak yapıyorum. Adam niyeyse çok garip bir şey yaptı. Yani kötü bir adam gelmiş. O yüzden ben bunu yenip geleyim. Durdurdu ama Mini Pekka ve minyon sürüleri almış direkt, <laughs> fark etmedim bile. Çok güçlü bir ikili ya. Tabi eğer e, fark edilirse çok da güçlü olmuyor. Şimdi bir de bir de birebir gireceğim. Bakalım nasıl bir iş yapacak. Nasıl bir iş yapacak. Yani e, ne kadar güçlü olacak diyeyim. bin üç yüz yetmiş iki kupa <laughs> yani öyle çok bir şey yap yani yapacağını beklemiyorum. Neyse, dilim dönmüyor videoda. Min, şey, goblinler daha önemli olduğu için iskeletleri dağıtın. Oo, orada çok güzel şey atak yapacağız. Adam çok kötü oynadı yine. <laughs> Ama niye böyle ya? Yine ben yenmeye çalışıp geliyorum veya yenip geliyorum. Gerçekten yani çok kolay geliyor aslında. üç bin altı yüz kupadayım ve niye bu kadar düşük veriyor anlamıyorum ya. Bir maç daha yapacağım. üç maç yendim videoda. Tabi yani herkes yenebilir de. Zor kişiler gelip onları yenmek istiyorum yani. ikiye ikiye girdim tekrardan. Bu arada bu şu etkinlik etkinlik diyorum ama adını unuttum. Sezon puanı mı ne deniyor sanırım. Onlar çok güzel olmuş. Hani onları stratejik bir şekilde harcayıp e, çok iyi şeyler elde edebilirsiniz. E, karşımızdaki adamlar da döndürme destesi oynuyorlar sanırım.
Elime geldi direkt, bir de şeyi kullandılar. Büyücülerini kullandılar. Çok güzel. Bir tane yarasa bile vurmasın. Çok güzel. Çok güzel hata yaptılar. Yine ne oluyor ya? Videoyu kırpmayacağım. O zaman başlık belirlendi. iki nokta bir destesiyle beş maç kazandım. Daha dört oldu ama hayır. Ee, aynen şimdi bir tane daha maç yapacağım. beş olacak. Şimdi dört oldu. Matematiğim çok güzeldir. Şöyle. Birebir gireceğim bu sefer. Birebir de aslında güzel adamlar geliyordu ama videoda iyi adam gelmedi. Az önce iki, ikiye ikide gelen adam değil mi bu? Niye öyle düşükten atıyor bilmiyorum. üç bin altı yüz kupalarda yani şey yapan yok muymuş? Birebir oynayan yok muymuş? Böyle barbar ile devam edeceğim. Ben arkadan böyle ım, grup kartları bölmeyi çok iyi düşünmüyorum. Yani olumlu düşünmüyorum. Şöyle bakalım nasıl savunacak. Oo, güzel. Ah, o vuracak artık. Şöyle duvar yıkıcılar vurmasın. Çok güzel. Aslında biraz fazla iksir harcadık sanki ama çok güzel, çok çok güzel. Çok güzel sayıcı koysam mı acaba videoya? Tabii koyabilirsem. Aa, madenci atmış. Ters taraftan şöyle bir şey yapsam savunur. Yani. Çok güzel mini Pekka'mız vuruyor. Aldı ve ruh aldı. Ruh e, kuleyi aldı.
Adamın taktiği çok yani şey bir taktik. Hani normal bir taktik. Hani elimden varili çıkartıp şey fıçı atıyor ama yine de savunuyorum. üç iksir falan. üç iksire falan. Şu an e, bir deneme videosu yapıyorum aslında. Yani çok iyi bir video olmayabilir. Yani elimdeki şeyler bu kadar, yani kısıtlı. İmkanlar kısıtlı. Onlara izin verdim ama niye izin ver, verdim bilmiyorum. Yine aynı şekilde elimden çıkarttığım an bastı ama yine aynı kişiyi yendik. Bakacağım. Video zaten on dakikayı geçti, on buçuk dakika falan oldu. Büyük ihtimalle aynı kişi ama bugün maalesef güzel bir şey, güzel şeyler izletemedim size. Ee, orijinal, orijinal aynen. Niye güzel şeyler izletemedim? Çünkü çok güçsüz adamlar geldi. Aynen. Böyle aynı şey. Aa, destesi güzelmiş aslında. Ama işte kullandığım deste bu seviyede böyle bir deste. Ee, çok güçlü olmasa da seviyelerini, kart seviyelerini yükseltsem güçlü olacağını düşündüğüm bir deste. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.